Bugün sizlere güvenli internetle alakalı bir sunum yapacağız. Çünkü bugün 9 Şubat Dünya Güvenli İnternet Günü. İngilizcesiyle Safer Internet Day. Bütün dünyada bu çeşitli faaliyetlerle kutlanılıyor ve sizlerle de inşallah ilk olarak bunu başlatmış oluyoruz. İnternete hepimiz giriyoruz gençler. 7'den 70'e, hatta 7 bile değil. Daha küçük yaşlarda 3-4 yaşında başlayanlar olabiliyor. Özellikle anneler yemek yesin diye çocuğuna bazen çizgi film açabiliyor interneti kullanarak. Şu an 80-90 yaşında nenelerimiz, dedelerimiz de sosyal medyayı çok aktif kullananlar var. Dolayısıyla artık bir yaş sınırı yok, herkes kullanıyor. Ama güvenli kullanıyor muyuz? Önemli olan bu. Bununla alakalı birkaç şey öğreneceğiz gençler. Güvenli İnternet Günü dedik. Her sene 9 Şubat'ta, 10 Şubat'ta bazen bunu kutluyoruz. Bir dahaki sene de çeşitli etkinlikler yapacağız. Öncelikle kısa videolarımız var. Bunları izlemenizi istiyorum. Sorunuz olursa daha sonra bunlarla ilgili sorular paylaşırız.
Siber zorbalık nedir?
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere siber zorbalığın ne olduğu ile ilgili önemli bilgiler vereceğiz. İnternetin bize sunmuş olduğu sınırsız etkileşim alanının birçok yararı var. Fakat amacını bilemediğimiz ve tanımadığımız kişi veya gruplarla kolayca iletişime geçebildiğimiz için çok dikkatli olmalıyız.
Gelelim sıkça duyduğumuz siber zorbalığa. Siber kelimesi internete ait olan, interneti anlatan sanal ortama verilen bir isimdir. Siber zorbalıksa bir birey veya grubun bilgi ve iletişim teknolojilerini diğer bireylere zarar vermek amacıyla kötü niyetle ve tekrarlayan biçimde kullanmasıdır.
Siber zorbalık, internet ortamında bilgisayar, tablet, telefon gibi iletişim araçlarını kullanarak Facebook, Twitter gibi sosyal medya araçlarıyla, WhatsApp gibi anlık mesajlaşma araçlarıyla ya da çevrim içi oynanan oyunlar aracılığıyla da yapılabilir. Unutmayın, geliştirilen her yeni teknoloji ortamı yeni siber ortamlar oluşturur.
Siber zorbalığa yaşıtlarımız tarafından maruz kalabileceğimiz gibi bizden yaşça büyük olan insanlar tarafından da maruz kalabiliriz. Önemli olansa yaşadığımız durumun bir siber zorbalık olduğunu hemen anlamak ve önlem almaktır.
Peki siber zorbalık belirtileri nelerdir? Aşağılamak, şantaj yapmak, küfür etmek, iftira atmak, dedikodu yapmak, taciz etmek, tehdit etmek, dışlamak ve utandırmak en temel siber zorbalık belirtileridir.
Siber zorbalık davranışlarını şu şekilde somutlaştırabiliriz.
istediği şeyi yapmamamız halinde polise ihbar etmekle tehdit etmek, küçük düşürücü sözler içeren mesaj göndermek, hakkınızdaki özel bilgileri yayınlamak ya da yayınlamakla tehdit etmek, almak istemediğiniz mesajlar göndererek taciz etmek. Bu gibi davranışlar gösteren zorbalarla başa çıkmak konusunda çaresiz his.
Evet, siber zorbalığın tanımından bahsettik kısaca. Belki siz de hayatınızda bu tarz şeyleri artık yaşıyorsunuzdur. Mesela bir şey paylaştığınızda, Facebook'ta bir resim vesaire paylaştığınızda dalga geçenler, aşağılayanlar, hakaret edenler çok fazla oluyor olabilir. Bir videomuz daha var, onu izliyoruz şimdi.
Siber zorbalığı önlemek için neler yapabiliriz? Merhaba arkadaşlar. Siber zorbalığı engellemek için yapabileceklerimizi merak ediyor musunuz? Şimdi sizlere 3 arkadaşımızın başından geçen olayları anlatacağım. Bu Yaman, 13 yaşında. Bilgisayar oyunları oynamayı çok seviyor.
Yaman bir gün tanımadığı birisiyle oyun oynarken bir kişiden mesaj aldı. Mesajda "Cep numaranı verir misin? Telefonda oynanabilen başka oyunlar da oynarız" yazıyordu. Yaman tanımadığı bu kişiden gelen mesaja cevap vermedi. Aynı mesajı ikinci kez aldığı zaman oyundaki şikayet kısmını buldu ve kişiyi şikayet etti.
Dijital ortamlarda tanımadığımız ve bizden yaşça büyük olan kişilerden çeşitli teklifler, davetler gelebilir. Bu teklifler konusunda dikkatli olmalı ve kesinlikle cep telefonu numarası, adres, yaş, cinsiyet gibi bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Bu tür bir içeriğe maruz kalınca arayüzde şikayet et butonu bularak bu kişileri şikayet etmeliyiz. Sırada Defne'nin hikayesi var. Defne 12 yaşında. Sosyal medya sitelerinde çok aktif.
Defne bir gün ana sayfasında gezinirken tanımadığı birisinin onu arkadaş olarak eklediğini gördü. Ardından da şöyle bir mesaj aldı. Merhaba Defne, ben Nermin teyzen. Annenin kuzeniyim. Nasılsın? Adresinizi verebilir misin? Sizi çok özledim. Ziyarete geleceğim. Defne bu kadını tanımadığı için hemen ailesiyle bu mesajı paylaştı ve annesinin Nermin adında bir kuzeni olmadığını öğrendi. Bunun üzerine bu kişiyi engelledi ve şikayet etti.
Herhangi bir sosyal medya aracında bizi tanıdıklarını veya tanıdığımız biri olduklarını söyleyerek bizden adres, yaş, cep numarası gibi bilgiler isteyen kişilere karşı tedbirli davranmalıyız. Bu gibi durumlarda sorgulayıcı bir tavırla bu kişi kim, benden neden bu bilgileri istiyor diye kendimize sormalı ve karşımızdaki kişi yeterince güven hissi vermiyorsa iletişimi kesmeli, kişiyi engelleyerek şikayet etmeliyiz.
Son olarak Deniz'in başından geçenlere bakalım. Deniz teknolojik cihazları yakından takip ediyor.
Deniz sanal gerçeklik gözlüğünü çok merak ediyordu ve bir forum sitesinde bu konuda tanıtım yapan bir paylaşım buldu. Paylaşımı yapan kişiye gözlüğün fiyatını sordu. Bunun ardından paylaşımı yapan kişiden bir mesaj aldı. Mesaj şöyle diyordu. Annenin ya da babanın kredi kartı bilgilerini ve adresini gönderirsen sana bu gözlüğü %50 indirimle gönderebilirim. Sen de denemiş olursun.
Gördüğünüz gibi dijital ortamlarda tanımadığımız kişiler banka kartı bilgilerimizi isteyebilirler. Ailemizin haberi olmadan hesap numarası, kredi kartı bilgileri gibi hiçbir bilgiyi internet sayfalarında paylaşmamalı, bu bilgileri isteyen kişilere karşı dikkatli olmalıyız. İşte yapabilecekleriniz bu kadar basit. Sizler de bir siber zorbalık olayıyla karşılaştığınızda bu üç arkadaşımız gibi davranmalı ve siber zorbaların tuzağına düşmemelisiniz.
Gençler birazdan inşallah bu slaytın sonlarına doğru sizden sorularınızı da alacağım. Ama önce şunu da izleyelim.
Okul, öğrenci, aile üçgeninde siber zorbalığı önlemeye yönelik çalışmalar. Siber zorbalık, çocukların gündelik hayatını olumsuz yönde etkileyen ve sıklıkla okul ortamına da taşınan bir durumdur. Bu nedenle siber zorbalıkla mücadele çalışmaları okul, öğrenci ve aile işbirliğinde ve okulun rehberliğinde gerçekleştirilmelidir.
Öncelikle okullarda bilinçli internet kullanımını yaygınlaştırarak siber zorbalık durumlarının ortaya çıkmasını önlemek amaçlanmalıdır. Yasaklayıcı önlemler çocukları internet hakkından yoksun bırakır, teknolojiden uzaklaştırır, yaratıcılıklarını ve üretkenliklerini azaltabilir. Bu nedenle okul yöneticileri, öğretmenler ve aileler yasaklayıcı önlemler yerine internette çocuklara bilinçli içerik üretmeyi ve internette karşılaşabilecekleri risklere karşı kendilerini korumayı öğretmelidir.
Öğrenciler elektronik ortamda kendi ürettikleri içeriklerin etik boyutu ve başka içeriklerin güvenilirliğini değerlendirme konusunda da bilinçlendirilmelidir. Okulların güvenli internet ve cep telefonu kullanımı, siber zorbalığı rapor etmek, gizlilik ayarları ve siber atakları önlemek gibi konularda ebeveynleri bilgilendirmesi son derece önemlidir. Ebeveynler de bu bilgileri çocuklara paylaşmalıdır. Ancak bu şekilde siber zorbalıkla etkin bir mücadele sürdürülebilir.
Evet gençler, videolarımızı izledik. Şu an gündemimizde en yoğun olarak konuşulan konulardan birisi çünkü siber zorbalık. Bunu yaşayan 1000 değil, 10.000 değil, belki milyonlarca kişi var. Çünkü dünyadaki yaklaşık 7 milyar insan var ve büyük çoğunluğu bunun teknolojiyi şu an çok fazla kullanıyor. Özellikle akıllı telefon kullanmayan neredeyse yok gibi. Ve buradaki kullanılan sosyal medya sitelerinde özellikle küçük yaştan itibaren bu siber zorbalığa maruz kalınabiliyor. Şu ana kadar sorusu olan var mı gençler? Varsa parmak kaldırabilirler. Şu an parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim. Hanife Güney, seni dinleyelim.
Hocam mesela bize mesaj atanlar numaramızı nereden alıyor?
Size mesaj atanlar ya birileri paylaşıyordur ya da internette daha önce paylaşmış olabilirsiniz. Daha da kötüsü bazı firmalar, alışveriş yaptığımız firmalar mesela bizden kayıt bilgilerimizi alıyor, TC numaramızı alıyorlar, kredi kartı bilgilerimizi alıyorlar, hatta anne kızlık soyadı vesaire. Bunu herkes paylaşmıyor ama bazı kötü düşünceli firmalar diyeyim, sadece para kazanmak için bunu alıp satabiliyorlar. Hatta büyük firmalar bile bunu yapıyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kişisel bilgilerimizi kimseyle paylaşmamamız gerekiyor gençler. Evet. Başka sorusu olan var mı gençler? Eren Pürçek. Var mı sorun? El kaldırmışsın. Yok herhalde. Yasemin Şeren.
Bu durumda ihbar edebileceğimiz bir kurum veya kuruluş var mı?
Bunu slaytın içinde belirten yerler var. Tabii ki bunu direkt polise de ihbar edebilirsiniz. Ama bu weble alakalı, çünkü polis derken polisin içinde de farklı birimler var. Siber polis diye bir şey var biliyorsunuz. Sadece bilişim suçlarıyla ilgilenen bu tarz şeyler var. Mesela bazılarının Instagram hesabı, Twitter hesabını çalıp uygunsuz şeyler paylaşabiliyorlar. Bu durumda direkt polise, bence hiçbir yere ulaşmadan direkt 155'i arayıp bilişim polislerine, bilişim suçlarına bakan polislere ulaşmakta fayda var. Evet. Slayttan biz biraz daha devam edelim. Yine ileride sorular alırız gençler. Evet, dediğimiz gibi bugün 9 Şubat Güvenli İnternet Günü ve bugün özellikle neye dikkat edeceğiz? Kişisel bilgilerimizi koruyacağız. İnternette araştırma yapıyoruz, ödev yapıyoruz vesaire. TC kimlik numaramızı, ev adresimizi, bazen kargo mesela, e-ticaret yapıyoruz. Bir yerden ayakkabı, kitap bir şeyler alıyoruz. Her bilgimizi veriyoruz neredeyse. Bunları bu güvendiğimiz sitelerin dışında herhangi bir yerde paylaşmamamız gerekiyor. Mesela bu web sitelerinin önünde HTTP diye bir şey yazar. Duydunuz mu daha önce?
Şu an sesiniz kısık olduğu için parmak kaldırabilirsiniz. <laughs> Evet. HTTP bu protokolün ismi ama sonunda S harfi olması lazım. Security demek, güvenlik. Eğer alışveriş yaptığınız sayfanın önünde HTTPS yazmıyorsa kesinlikle oradan alışveriş yapmayın. Yoksa sizin ailenizin bütün kredi kartı bilgileri gidebilir ve bir anda milyonerken iflas edebilirsiniz. O yüzden buna dikkat edelim. HTTPS, security yani güvenlik demek. Mesela trendyol.com önünde S var mı acaba? Buna bir bakın. Evet. Ne diyorduk? Kendimize ve ailemize ait resimlerimizi, videolarımızı başkasına göndermemeliyiz. Şu an ben sizden kamera açmanızı istemiyorum. Bugün de istersem zaten ayıp olur gençler. <laughs> Bugün zaten bundan bahsediyoruz. Gerçi burada yabancılarla paylaşmayın diyor. Biz yabancı sayılmayız. Sizlerle alakalı herhangi bir zarar vermeyiz ama siz yine de bunu bir alışkanlık edinin. Eğer öğretmeniniz özellikle istemiyorsa kesinlikle bunu bir yerde paylaşmayın. Başkasının resimlerini, videosunu, hatta sesini eğer kaydederseniz ve bunu kullanırsanız bir şekilde 2 yıl hapis cezası var gençler. Eğer internete koyarsanız bunu 3 yıla çıkar. Yani arkadaşınızın resmini çektiniz dalga geçmek amacıyla ve bunu internete koydunuz. Size dava açarsa 3 yıla kadar hapsiniz mümkün gençler. Yani bu oluyor. Hatta ailesine bile dava açanlar var. Siz şu an tabii yapmayın. Aileniz belki sizi sevdiği için <laughs> yapıyor bunu ama kötü amaçlı yapanlar da olabiliyor tabii ki. Bu konularda bence dikkatli olun. Daha önce yaşadım çünkü ben bunu. Çok eski yıllarda bir öğrencimiz başka bir öğrencinin resmini çekmişti ve internete atmıştı. Ve çok ciddi cezalar aldı. O yüzden bu tarz şeyler yapmamanızı tavsiye ediyorum. İnternette yer alan oyunları oynamadan önce mutlaka ailenize danışmalısınız. Çünkü bütün oyunlarda bazılarının yaş sınırı var. İçeriği siz tam olarak algılamayabilirsiniz ama biliyorsunuz intihar ettiren oyunlar çıktı çok fazla. Yani şunu yap, şunu yap, bunu yap diye görevler veriyor oyunlar. En sonunda da bunu yapmazsan herkese rezil ederim diye az önce de videoda gördünüz ya. Ne yapıyor? Tehdit ediyor. Aslında hiçbir şey yapamaz. Yapsa bile bu sizin hayatınızdan önemli değil gençler. Yani herhangi bir hata yapsanız bile intihar etmek yapılacak en son şey bile değil. Kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. Dolayısıyla bu tarz oyunlarda da çok dikkat etmelisiniz. Evet, bilgisayarınızı güvende tutmalısınız. Virüsler. Çok fazla virüs var. Solucanlar, Truva atları, bunları çok görürsünüz. Özellikle bilgisayarınızda sonu exe olan, uzantısı olan uygulamaları bir kontrol edin. EXE, exe. Bu uygulamalarda olur zaten bu sadece. Ama bazı uygulamalar bilmeden mesela bilgisayarınıza girdiyse bunları mutlaka silin. Bunları direkt silen antivirüs programları da var bilgisayarınızda, belki telefonlarınızda olan. Yoksa da antivirüs programını mutlaka kullanın. Bunlar bizim için çok önemli. Soruları en sonunda alacağım gençler. Tehlikeli siteler çok fazla var. Kumar siteleri, bahis siteleri.
Bazı uygulamalar var mesela. Bunlar oyun amaçlı ama başınıza çok dert açabilir. Bir anımı anlatayım size. 2 sene önce Zonguldak'ta çalışırken ben orada bir arkadaşım dedi ki sabahleyin işe geldi ve bugün çok kötü bir şey başıma geldi dedi. Oğlan dedi iki kamyon dolusu domates aldı dedi. Nasıl olur hocam, nasıl domates alır? İnternetten domates almış. Nasıl domates? Sanal domates. Kasa dolusu dijital domates almış. Yani çocuk babasının kredi kartları daha önceden bilgisayarda kayıtlı olduğu için, küçük çocuk tabii ki ilkokul çağlarında, ama bu tarz bir eğitim almadığı için, internet güvenli internet bilgisi olmadığı için çocuk umursamadan girmiş ve adam diyor ki bari gerçek domates alsaydı salça falan yapardık en azından. Bu şekilde hiçbir şey yapamıyoruz. Para da gitti, domates de yok elde. Yani bu tarz şeyler de yaşanabiliyor. O yüzden çok dikkatli olalım. Güçlü şifreler kullanacağız. Bununla alakalı bazı şeyler söyleyeceğiz birazdan. Sosyal ağlarda Facebook, Twitter, belki Instagram çok fazla kullanıyor olabilirsiniz. Kesinlikle özel bilgilerimizi kimseyle paylaşmıyoruz. Hatta mümkünse hiçbir sosyal paylaşım sitesine üye olmayın gençler. Şu an sizin için çok erken. Resimlerinizi, videolarınızı paylaşıyorsunuz ama bunu kötü niyetli kullanan çok fazla insan var. Profilinizi açık bırakmayın. Kesinlikle gizli olsun. Sadece tanıdığınız kişileri görmesini isteyin. Hatta onlardan da belki güvenmediğiniz kişiler çıkabilir yani. Çok güvendiğiniz halde sizin resminizi, videonuzu başka yerlerde kullanan, kötü şekilde kullanacak insanlar olabilir. Çok dikkatli olmanız gerekiyor gençler. Evet, bilgiyi paylaşmadan önce düşünün. Yani mesela Twitter'da, Facebook'ta bir şey yazarken sonrasında bunu yazıyorum ama sonrasında ne olur? Bunu mutlaka düşünmeniz lazım. Yani yanlış anlaşılabilir veya yanlış bir harf hatasından dolayı bile hapse girebilirsiniz. Yani hiç öyle bir şey yazmayacakken bir harf hatasından küfür yazabilirsiniz. Diyelim bir yanlışlıkla bir bakana, bir cumhurbaşkanına bir yorum yapıyorsunuz veya herhangi birisine, illa bir makam olmasına gerek yok. Size dava açar ve bana küfür etti diye bunu ispatlayamazsınız. Silseniz de o bir kere, yani 10 sene önce bile girseniz, internette bir paylaşım yapsanız o oradan silinmiyor gençler. Yani <laughs> internette yazın isminizi vesaire çok fazla görebilirsiniz. Bu arada çok fazla az vaktimiz var. O yüzden hızlanalım biraz. Dediğimiz gibi tanımadığımız kişilerle iletişim kurmuyoruz. Kişisel bilgilerimizi paylaşmıyoruz. Rahatsız edici bir durum olursa mutlaka ailemizle paylaşıyoruz. Aynı parolayı iki kere kullanmayın. Her yere, Facebook'ta aynı parola, Twitter'da aynı parola, Instagram'da aynı parola. Böyle bir şey olmaz. 1, 2, 3, 4, 5 diye parola olmaz. Karışık mutlaka şifreler kullanmalıyız gençler. Bunun dışında mutlaka telefonlarımıza tuş kilidi yapmalıyız. Yani önüne gelen herkes girmemeli. Varsa dokunmatik özelliği, parmak okuma özelliği en iyisi o. Sizin parmağınızın dışında kimse açamaz telefonunuzu, uygulamanızı, tabletinizi.
Bunun dışında dijital ayak izi diye bir şey var gençler. Nasıl yolda yürürken, karda yürürken ayak izimiz oluyor. İnternette de her türlü yaptığınız aramalar, girdiğiniz siteler, hepsi ama hepsi kaydoluyor. Buna dijital ayak izi deniyor. Ve bunun için de paylaşım yapmadan şunları düşüneceğiz. İnternet üzerinden hangi bilgilerin paylaşılması güvenli ya da güvensiz? Gönderdiğim içerikte bilinmesini istemediğim herhangi bir bilgi var mı? Yani benden neden annemin babamın adını soyadını istiyorlar? Yani sadece bir resim paylaşacağım ben veya müzik dinleyeceğim. Annemin babamın kredi kartı bilgilerini niye istesinler? Bunu düşünün. İnternet ortamında paylaşılan bilginin silinmeyecek oluşu. Tekrar söylüyorum. 10 yıl önce koyduğunuz bir resim bile 10 yıl sonra karşınıza çıkar ve silemezsiniz. Bunu sildirmek için özellikle para verenler var Google'a vesaire. Milyonlarca lira veriyorlar benim daha önce yaptığım paylaşımları silin diye. Devam edelim. Son birkaç slaytımız kaldı. Tuzak web sitelerine dikkat etmeli. Mesela bununla alakalı banka sitelerine çok yapıyorlar bunu. Mesela Akbank sitenin, bankanın ismi ama iki tane K koyuyor sonra. Akbank.com. Dolayısıyla oraya tıklayıp banka ile ilgili bilgilerinizi girdiğiniz zaman sizin bütün bilgilerinize ulaşılabiliyor. Son olarak çocuklar, internette güvenliğiniz için 5 altın kuralı ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. 1. Tanışma. Uzun süredir sohbet etsek bile internetteki arkadaşlarımız hala bizim için yabancıdır. PUBG'de oyun oynuyoruz. Çok ben yıllardır tanıyorum arkadaşımı, bundan bir zarar gelmez demeyin. Yani kimseye güvenmeyin gençler. Sadece ailenize güvenin. Eğer internette bir kişi veya bir şey seni rahatsız ediyorsa ailenize anlatacaksınız. Çekinmeden anlatacaksınız hem de. Ben ailem, anneme babama söylersem bana kızar, beni döver, şiddet uygular. Böyle bir şey yapmazlar zaten ama öyle bir şey olacaksa bile yani daha sonra başınıza gelecek kötü şeylerdense ailenize bunu söylemeniz çok daha iyi. Tanımadığınız ve güvenmediğiniz insanlardan gelen e-posta, mesaj, resim, dosya hiçbirisini kabul etmiyoruz. İnternette konuştuğumuz kişiler kim oldukları hakkında size yalan söylüyor olabilir. Sizi mesela siz erkeksiniz diyelim, erkek diye tanıtıp kendisi bir kötü niyetli bir kadın olabilir veya tam tersi de aynı şekilde olabilir. Bunu yapanlar çok fazla var. Özellikle büyük yaşta olanları evlilik vaadiyle kandırıp kadın gibi tanıtıp kendisini erkek çıkanlar oluyor ve paralarına el koyabiliyorlar. Televizyonda bu haberleri görüyoruz. Ve son olarak internette kişisel bilgilerinizi vermemeye dikkat edin. Bulunduğunuz yeri, konumu, nerede oturuyorsun? Ortaköy'de, Aybastı'da. Kesinlikle bunu internette kimseye söylememelisiniz. Hırsızlar zaten bunun için çok fazla çabalıyor. Konumunuza her bakıyorlar Facebook'ta ne diyor? Ben şu an Perşembe Yaylası'ndayım diye paylaşım yapmış. Ha, bunlar yaylada, evde değiller. Hemen o zaman evlerine gidip hırsızlık yapalım. Bu şekilde düşünen çok fazla insan var. Slaytımı, sunumumu bu şekilde bitiriyorum. Son 8 dakika şeyin kapanması için. Sizin sorularınız varsa sorularınızı alacağım.
Instagram'da veya Facebook'ta isteklerinizi kabul etmeyin diye. Ben mesela tanımadığım kişilerin isteklerini kabul etmiyorum Instagram'da.
Evet, yapmamız gereken bu zaten. Hatta ailemizin isminde birisini olarak ekli adını değiştirebilir. Bu benim komşum diyebilirsin ama bence ona önce bir sormalısınız. Bu senin hesabın mı diye. Yoksa zararlı çıkabilirsiniz. Evet, başka sorusu olan var mı veya söyleyeceği bir şey olan?
Hocam ben sorabilir miyim?
Evet. Maşallah şu an listemiz çok kalabalık.
Hocam şimdi
Evet.
benim kuzenimin bir tane TikTok diye uygulama var. Orada hesabı çalındı.
Evet.
Ve büyük bir takipçisi vardı ve emeği de vardı. Onu geri alacağını ile ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
Bu tarz hesaplarınızı geri aldırabilirsiniz tabii ki ama onun öncesinde ben bu tarz uygulamaları kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Bir büyüğünüz olarak, belki bir abiniz, hocanız olarak. Belki eğlence amacıyla kullanıyor olabilirsiniz ama bu tarz özellikle TikTok gibi, Snapchat gibi uygulamalar ben kesinlikle tavsiye etmeyeceğim uygulamalar. Belki Facebook'ta çok fazla, oralar da gerçi güvenli değil. Çok fazla bütün bilgilerimize ulaşabiliyorlar. Ama belki orada ailenizle görüşüyorsunuz. Sadece yazı yazıyorsunuz. Ama TikTok tarzı uygulamalar hem milli manevi değerlerimize biraz daha aykırı gençler. Ben bu bilişimle biraz ilgilendiğim için bu uygulamaların neredeyse tamamını biliyorum. Yani inceleme amacıyla kullandığım da oldu çoğunu. Ama gördüğüm itibariyle çok fazla tavsiye edebileceğim bir uygulama değil. Ama illa da yapmak istiyorsanız oradaki ana sayfasına mail atıp ya da mesaj atıp bu konuda geri hesabınızı aldırabiliyorsunuz. Ama bunu kötüye kullandığını görüyorsanız ve size mesela şantaj uyguluyorlarsa hesabınızı çaldılar ve sizden para istiyorlar. Direkt dediğim gibi 155'i arayıp bilişim polisleriyle, bilişim suçlarıyla ilgilenen polislerle bunu halledebilirsiniz. Başka sorusu olan var mı? Son 2 dakikamız gençler. Bugün katılan 88 arkadaşımız vardı. Şu an 80'e düştü. Sanırım hattı kopanlar var. Şu an katılmaya çalışanlar var hala. Bu seminerlerimiz, daha doğrusu buna webinar diyoruz, web semineri. Sürekli olacak gençler. Sizden dediğim gibi istediğiniz konular olursa bu konularla ilgili hem eğitmenlerimiz olacak size, hem yüz yüze hem internetten. Herhangi bir istediğiniz eğitim varsa veya istediğiniz bir konuda bilgilenmek istiyorsanız biz Aybastı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak dediğimiz gibi ODAK ismi altında bir akademi oluşturduk ve burada eğitimler vereceğiz. İnşallah sizden de bu konuda Bilgi bekliyoruz. Şu an eli kalkmış olan kişiler var. Yasemin, Ozan Kurt, İrem İnanır. Siz konuşacaksanız sesinizi açabilirsiniz. Açtım ben. Tekrar açıyorum. Son dakikalarımız gençler.
Hocam.
Hocam ben sesimi açamadığım için el kaldırmıştım.
Efendim. Tamam, şimdi açabildiniz herhalde. Son bir efendim buyur bir dakika.
Hocam.
Söyle.
Hocam.
Yasemin'i dinliyoruz.
Şimdi bir tane telefon vardı. Telefon tamire gitti.
Hı hı.
Orada telefonun şarj yeri bozulduğu için bütün bilgileri siliyorlar. O neden oluyor?
Bu biraz daha internetle alakalı değil de biraz daha donanımla alakalı bir durum. Belki bunu direkt bu şeyle ilgilen kişilere göstermemiz lazım. Telefoncu veya bilgisayar tamiriyle ilgilenenler. Evet, katıldığınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Güzel bir katılım oldu. 100'e yakın kişi katıldı.